Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalıma hoş geldiniz. Geçen yılın 26 Ağustos'tan itibaren BİM kırtasiye malzemelerini çıkartmışlar arkadaşlar. Bu yılda 2023'te 25 Ağustos'ta çıkartacağını diye düşünüyorum. Çünkü okullara az bir zaman kaldı. Öğrenciler şimdiden alışverişini yapmak için canla başla mücadele ediyorlar ve BİM'de benim tabi tahminim 25 Ağustos'ta satışta olacak. Okul çantaları falan, kırtasiye malzemesi. Şimdi geçen yılın şöyle bir derlemesini yapalım arkadaşlar. Sırt çantası Nerf. Şu grup yine gelmiş arkadaşlar. Mouse'u görüyorsunuz. Fiyatı 129 liraydı. Şu grubun bu yine gelmiş arkadaşlar. Bu yıl yine satışta olacak. Ekstra gelenleri de sizlere söyleyeceğim. Ona göre hazırlığınızı yaparsınız arkadaşlar. Bu eski fiyatı 129 lira. Tabi bu yılki fiyatları daha bilmiyoruz. Daha belli değil. Yine okul çantası Nerf'ten arkadaşlar 179 TL. Şu ikisi arkadaşlar. Aynı marka ama ayrı ayrı. Yine anaokul çantası arkadaşlar. Peluşlu. Şu peluşlu ayıcıklı olanı değil de şu arkadakinden gelmiş. O da eski fiyatı 99 lira arkadaşlar. Şu okul çantaları daha henüz gelmemiş arkadaşlar. Belki onların yerine değişik markadan gelir. Bu da eski fiyatı 149 lira arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz bütün ürünlerin hemen hemen %80'i şu an elimizde mevcut. Şimdi gelin arkadaşlar sizlere daha detaylı bir şekilde anlatayım. Bu da ikinci katalog. Kalem, defter, silgi açacak, pano falan, işte resim boyaları. Şimdi şöyle geçelim arkadaşlar. Bize geçen yıl Biç'ten şöyle ürünler geliyordu. Şöyle kuru boya kalem arkadaşlar 24'lü 49 TL idi. Ama bu yıl hiç bu markanın geldiğini görmedim daha. Yani gelir mi gelmez mi onu da tam bilmiyoruz. Yine silinebilir pastel boya arkadaşlar 24'lü 29 lira 50 kuruş. Yine Biç'ten keçeli kalem arkadaşlar 12 tane 12'lisi 29 lira 50 kuruş. Lisanslı kalem kutusu arkadaşlar. Geçen hafta videosunu paylaşmıştım. Toplam 6 adet gelmiş. Yine aynı Elif ve arkadaşları Momo, tavşan Momo arkadaşlar gelmiş. Onun eski fiyatı 39 lira 50 kuruştu.
Şöyle pomponlu figürlü kalemlik arkadaşlar. Pomponlu olanı görmedim de diğer şekli gelmişti arkadaşlar. Bunun da eski fiyatı arkadaşlar şurada 39 lira 50 kuruş yine. Kalem kutusu arkadaşlar. Eskide şöyle biraz eskiye dönük bir tasarım gelmişti. Şimdiki normal sade düz şekli geldi arkadaşlar. Bunun da fiyatı eski oranı 29 lira 50 kuruş arkadaşlar. Metal masaüstü kalemlik arkadaşlar. Geçen yine videosunu çekip atmıştım. Eski fiyatı 9 lira 50 kuruş ama şu anki fiyatını tam olarak bilmiyoruz. Çelik matar arkadaşlar daha elimize gelmedi. Belki gelmez de bunlar. Çünkü eski fiyatı 90 liraydı. Şimdi eğer gelirse aynısı, yani tabii benim tahminimce yine 200 liraya denk getirirler. Beslenme kabı arkadaşlar yine videosunu çekip atmıştım. Kanalımda ekstra bunları bulabilirsiniz. Bunların tanesi 14 lira 50 kuruştu. Yine hemen metal kalemlik kutusu arkadaşlar. Bu da daha yani bizim BİM'e gelmedi diyebilirim. Çünkü daha görmediğim hiç. Tanesi 59 lira 50 kuruştu. Dinozor yumurtası kalemlik arkadaşlar. Bu da eski ürün, hala elimizde mevcut. Yani geçen yılınki bizim elimizde mevcut. Belki onları tekrar satışa sunarlar BİM'lerde. Tanesi 32 lira 50 kuruş ama yeni fiyatını bilmiyoruz. Jumbo keçeli kalem arkadaşlar 12'li 29 lira 50 kuruş. Bu da BİM'lere gelmeye başladı. Sulu boya kabı arkadaşlar daha BİM'lere henüz gelmedi. Onun da tanesi 9 lira 50 kuruştu. Kuru boya kalemi arkadaşlar stüdyodan 24'lü. Şöyle 24 tanesi 29 lira 50 kuruştu. Kuru boya kalemi arkadaşlar tüplü olarak yine gelmiş. Tanesi 27 lira 50 kuruş. Eski fiyatı tabii ki. Şöyle çantaları size bahsetmiştim ilk başta arkadaşlar. Şu grubun geldiğini ve fiyatı, eski fiyatı 129 TL olduğunu söyledim sizlere. Şu peluşlu olanı gelmedi. Arkadaki geldi arkadaşlar. Yine şundan henüz tam olarak gelmiş sayılmaz arkadaşlar. Fiyatı 149 liraydı bunların. Şunları da sizlere anlattım. Stüdyo arkadaşlar pastel boya 12'li tanesi 12 lira 50 kuruş. İnşallah yine böyle yani az bir fiyat farkıyla satışa sunarlar. Yani en fazla 12 liradan 20 liraya çıksa yine de makuldür arkadaşlar.
Çevirmeli pastel boya arkadaşlar. Geçen gün yine videosunu çekip kanalımda paylaşmıştım. O da 59 liraydı eski fiyatı arkadaşlar. Jumbo 12'li keçeli kalem arkadaşlar. 39 lira 50 kuruştu eski fiyatı. Dörtlü desenli kurşun kalem arkadaşlar. Şu grubun şöyle dördü de şu an mağazalarda bulunuyor arkadaşlar. Tanesi 13 lira 90 kuruştu. 4 tanesi. Faber-Castell arkadaşlar silgi 6 tane 8'li silgi arkadaşlar 22 lira 50 kuruştu. Onlu renkli tükenmez kalem arkadaşlar. Geçen yıl bir tane ben de almıştım. Hala kullanıyorum rengarenk. Tanesi 39 lira 90 kuruştu. Yine dörtlü başlıklı kalem arkadaşlar. Faber-Castell'in 18 lira 50 kuruş. 4 tanesi. Dörtlü silgili olan arkadaşlar. Bu normal olan, şurada silgili olan 22 lira 50 kuruş. Bunun fiyatı da. Şöyle hemen yine matara kısmına geldik. Mataralar geldi arkadaşlar. Eski fiyatı 69 TL. Şimdiki fiyatını bilmiyoruz. Spiralli resim defteri arkadaşlar. Büyük ve küçük boy olmak üzere. Büyük boy eski fiyat 27 lira 50 kuruş. Eski fiyat küçük olanın 14 lira 50 kuruş arkadaşlar. Yine sulu boya stüdyodan arkadaşlar. Tanesi 13 lira 50 kuruş. Kurşun kalem uçlu arkadaşlar. Uç kalem kurşun kalemi 24 lira 50 kuruştu eski fiyatı. Rating arkadaşlar şu an şoklarda olması gerekiyor. Yani şoklara geldi. Ama BİM'lere daha ratingin ürünleri gelmiş sayılmaz. Roller kalem arkadaşlar mavi olanı 19 lira 50 kuruş. Bu ikili sınav silgisi arkadaşlar 9 lira 50 kuruş. İkili kalem ucu uç arkadaşlar o da 9 lira 50 kuruştu. Stüdyo onlu mercanlı kurşun kalem arkadaşlar. Yeğenlerime 5-6 tane almıştım geçen yıl. Tanesi 8 liraydı ve hala kullanıyor diyebilirim. Bunun da eski fiyatı 8 lira. Yani umudumuz şunun 8'den 16'ya çıkması veya 8'den 15'e çıkması bizim için, öğrencilerimiz için makul olabilir. Şerit silici arkadaşlar tanesi 13 lira. Yine dörtlü Verstil kalem arkadaşlar Biş'ten 19 lira 50 kuruş. 4 renkli tükenmez kalem Biş'ten arkadaşlar. Onun da fiyatı 12 lira 50 kuruştu. Sulu boya fırçası üçlü arkadaşlar. Bazı BİM'lerde hala eski ürün var. Tanesi 19 lira 50 kuruş.
Faber-Castell'in arkadaşlar pastel boyası 18'li 54 lira 50 kuruş. Yine Faber-Castell'den 12'li sulu boya artı fırça arkadaşlar. Bunu göstermiştim size, ekstra videosunu çekmiştim. Eskiden sadece fırçayla sulu boya. Şimdi Faber-Castell yanına bir tane de kırmızı kalem eklemiş. Şu eski fiyatı 24 lira 90 kuruştu. Bu Triton matara arkadaşlar. Şu üst matara da gelmiş. Bu alttaki matara daha gelmemiş. Bu mataranın da fiyatı 69 liraydı eski fiyatı tabii ki. Yine figürlü silgili yumurtlayan kalem arkadaşlar. Bu da daha ben görmedim. Yani bizim mağazaya daha gelmedi. Tanesi 19 lira 50 kuruştu. İçi taşlı ve çiçekli vertikal kalem arkadaşlar. Bu da gelmiş. Tanesi 9.75 eski fiyatı. Sevimli kalem ve silgi kalem tıraş seti arkadaşlar. Şu eskiden 29 liraydı arkadaşlar. Geçen yıl. Eski dediğim geçen yılınki 29 lira tanesi. Şekilli silgi ve kalem tıraş seti yine arkadaşlar. Tanesi 19 lira 50 kuruştu. 12'li silgili kurşun kalem arkadaşlar. 12 tanesi 19 lira 50 kuruş. Yine stüdyodan dörtlü resim kalemi arkadaşlar. 9 lira 50 kuruştu. Altılı kırmızı kalem 9 lira 50 kuruş arkadaşlar. Yine Versatile kalem seti arkadaşlar. Silgi, uç ve kalem 19 lira 50 kuruştu. Yine şöyle gördüğünüz bütün ürünlerin hemen hemen hepsi BİM'lerde hazır arkadaşlar. Altılı tükenmez kalem arkadaşlar 14 lira 50 kuruş. 8'li renkli tükenmez kalem. Şurada fiyatı 19 lira 50 kuruş. Yine ışıklı tükenmez kalem arkadaşlar. Tanesi 24 lira 50 kuruştu. İnek figürlü tükenmez kalem. Bunu hala mağazalarda bulabilirsiniz. Tanesi 24 lira 50 kuruştu arkadaşlar. Hazneli kalem tıraş geçen videosunu paylaşmıştım. Kanalımda bulabilirsiniz. Onun da tanesi 4,5 liraydı arkadaşlar. Yine stüdyo dörtlü silgi seti arkadaşlar. 4 tanesi 7 lira 50 kuruştu. Üçlü kalem ucu stüdyodan 8 lira 25 kuruş ve figürlü kalem tıraş silgi seti arkadaşlar. İkili hem kalem tıraş hem silgi diyebiliriz. Tanesi 19 lira 50 kuruş. Beşli hazır yapışkan defter kabı arkadaşlar. 5 tanesi 4,75. Yani gerçekten geçen yıl, tabii geçen yılın asgarisi de düşünürsek o zamana göre o da pahalıydı. Şimdiye göre çok çok ucuzmuş arkadaşlar. Yine beşli hazır yapışkanlı kitap kabı arkadaşlar. O da 5 tanesi 4,75. Şeffaf kaplama kağıdı arkadaşlar 2,75.
Tanesi. Onlu el işi kağıdı arkadaşlar. 10 tanesi 10 lira 50 kuruş. Yani tanesi 1 lira arkadaşlar. Bu da tren tükenmez kalem arkadaşlar. Öğrencilerin çoğu o zaman bunları almıştı. Tanesi 24 lira 50 kuruş. Makaron fosforlu kalem arkadaşlar. Stüdyodan 29 lira 50 kuruş. Ama daha BİM'lere geldiğini hiç görmedim arkadaşlar. Beşli çift taraflı keçeli kalemler. Geçen gün yine şöyle beşli ve 12'li olanların videosunu çekip paylaşmıştım arkadaşlar. Kanalda bulabilirsiniz. Beşli olanı 14 lira 50 kuruş. 12'li olanı 24 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size zahmet kanalıma abone olup destek için yorumlarınızı bekliyorum. Önerirseniz arkadaşlarınıza da seviniriz. Bu fotoğrafları başka bir siteden aldık. İnşallah telifte yemeyiz. Proje çantası arkadaşlar hala BİM'lere gelmiş sayılmaz. Yani hala gelmedi. Tanesi 34 lira 50 kuruştu. Silici seti stüdyodan üçlü silici set arkadaşlar 23 lira 50 kuruş. Tekli fosforlu kalem tanesi 5,75 arkadaşlar. Dörtlü fosforlu kalem 19 lira 50 kuruş arkadaşlar. Stüdyodan bunların hepsi Stüdyo BİM'in getirdiği kalem silgiler. Yine üçlü sticker yapıştırıcı arkadaşlar. Stick yapıştırıcı stüdyodan okul bunları istiyor. Tanesi 12 lira 50 kuruş 3 tanesi arkadaşlar. Beyaz tutkal stüdyodan tanesi 9 lira 50 kuruş. Yapışkanlı not kağıt seti arkadaşlar. Yine aynı bu şekil gelmiş. Onları sizlere belirtelim. Tanesi 12 lira 50 kuruş. Yine stüdyo yapışkanlı not kağıdı arkadaşlar. Tanesi 4 lira 75 kuruş. Sıvı yapıştırıcı arkadaşlar 6 lira 50 kuruş. Yaldızlı bant seti geçen gün sizlerle paylaşmıştım. 27 lira 50 kuruş. Üçlü yapıştırıcı bant 12 lira 50 kuruş. Stick yapıştırıcı arkadaşlar Faber-Castell'in olduğu için 23 lira 50 kuruş. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar geçen yılın ürünleri ve geçen yılın fiyatları. Makas, stüdyodan makas arkadaşlar tanesi 9,75. Pergeli çizim seti arkadaşlar. Bu da BİM'lere gelmiş. Tanesi 9 lira 19 lira 50 kuruş. Şekilli ataçlar arkadaşlar 16 lira 50 kuruş. 40'lı renkli ataş tanesi 5 liraydı arkadaşlar. O zaman tabii ki. Defterler arkadaşlar A5 40 yapraklı defter 4 lira 50 kuruştu.
Yani şundan hatırladığım kadarıyla 8 koli gelmişti. Aynı gün 8 koli de bitmişti arkadaşlar. A4 30 yapraklı müzik defteri arkadaşlar. Tanesi 9 lira 50 kuruş. Çizgili kareli not defteri küçük olanı 7.75'ti arkadaşlar. Zaten birinci gün 7.75, ikinci gün 1 lira indirim yapıp 6.75'te satmaya başlamıştık. 24'lü etiket arkadaşlar 5 TL'ydi o zaman. Bunlar şu an BİM'lere gelmiş hepsi. Eğlenceli etiket çeşitleri 12 lira 50 kuruş. Ambalaj lastiği arkadaşlar 9.75 kutusu. Üçlü beyaz tahta kalemi arkadaşlar yine aynısı gelmiş 9 lira 50 kuruş. İkili tahta kalemi Faber-Castell'in daha gönderilmemiş. Belki onu da gönderirler. 32 lira 50 kuruş. A5 60 yaprak dikişli kareli defter arkadaşlar. Eskiden bunlar karma geliyordu. Çizgili ve kareli olmak üzere ama şimdi ayrı ayrı kutularda, ayrı ayrı kodlarda ama fiyatlar aynı arkadaşlar. Bunun fiyatı 8 lira 50 kuruş. A5 96 yaprak çizgili defter arkadaşlar 14 lira 50 kuruş. A4 72 yaprak spiralli kareli çizgili 14 lira 50 kuruş. A4 yine 80 yaprak kapaklı kareli çizgili 17 lira 50 kuruş arkadaşlar. 13 bölmeli evrak dosyası. Bu da daha BİM'lerde şu an bulunmuyor arkadaşlar. Onun da tanesi 39 lira 50 kuruştu. 40'lı telli sunum dosyası arkadaşlar. O da 42 lira 50 kuruş. Zarf dosyası çeşitleri tanesi 12 lira 50 kuruş arkadaşlar. A4 desenli çıt çıt zarflar. Tanesi 5.25'ti arkadaşlar o dönemde. Bunun başka bir çeşidi vardı. Tanesi 1 liraydı. Renkli fotokopi kağıdı arkadaşlar stüdyonun. O da 29 lira 50 kuruştu. BİM'lerde şu an BİM'lere gelmiş. Mantar pano arkadaşlar 29 lira 50 kuruş. Sekreterlik 19 lira 50 kuruş. Yüzlü şeffaf poşet dosya 29 lira 50 kuruş. A4 200 yaprak 5 kapaklı defter. Geçen gün videosunu çekip paylaşmıştım. O dönemde arkadaşlar geçen yıl 59 liraymış tanesi. Yine A4 160 yapraklı karton kapak. Sert kareli çizgili defterli arkadaşlar. Onun da tanesi 39 lira 50 kuruştu. Yine A4 120 yaprak spiralli kareli çizgili defter. Onun da tanesi 39 lira 50 kuruş arkadaşlar. 96 yaprak kapaklı spiralli defter ise arkadaşlar 21 lira 50 kuruştu tanesi.
Şöyle arkadaşlar lastikli kareli düz çizgili defter. Not almak için arkadaşlar 24 lira 50 kuruş. Bu da sert kapaklı spiralli kareli çizgili defter. Tanesi 29 lira 50 kuruş. Yine sert kapaklı arkadaşlar blok not. Küçük blok notlar tanesi 49 liraydı. Yine sert kapak spiralli kareli çizgili defter arkadaşlar. Onun da tanesi 49 liraydı. 120 yaprak A4 boyutunda, sadece kapak sert arkadaşlar. Tel zımba makinesi arkadaşlar tanesi 22 lira 50 kuruştu stüdyodan. Peluş kapaklı defter arkadaşlar. Bu daha BİM'lere gelmemiş ama eski fiyatı 59 lira. Sulu kapak defter arkadaşlar. Bu da daha BİM'lerde şu an yok. Bunun eski fiyatı 54 lira 50 kuruş. Yapışkanlı not defteri seti arkadaşlar. 44 lira 50 kuruştu eski olanı. Evet arkadaşlar, bu geçen yıl 26 Ağustos Cuma günü satışta olan BİM ürünleriydi. Şöyle katalogda 4 tane gelmişti. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Birçok ürünü sizlerle paylaşacağım. Geldikçe sizlere video çekip durumda paylaşacağız arkadaşlar. Sizden ricamız bu fiyatların eski fiyatlar olduğunu unutmamanız. Geçen yılın fiyatları bunlar. Bana destek için kanalıma abone olup yorum yapıp ve kanalımızı önerirseniz bizleri sevindirirsiniz. Herkese şimdiden teşekkürler. Okul açılışında inşallah istediğimiz gibi istediğiniz malzemeleri alırsınız. Kanalımıza abone olursanız bizleri sevindirirsiniz. Herkese şimdiden iyi günler. Herkese teşekkürler.